Problemli.
Bakterileri hiçbir zaman vücudumuzdan çıkarıp yani steril bir ortama dönüştüremeyiz ağzımızı. Biz mesela diş taşı temizliği yapıyoruz. Ağızdaki bakteri oranını çok çok azaltıyoruz o seansta. Hasta muayenehaneden çıktığı andan itibaren, yani temizlik bittiği andan itibaren mideden yemek borusu yoluyla yeni bakteriler gelmeye başlıyor. Ve orayı kolonize ediyorlar tekrar. Dolayısıyla yani tamamen steril ortama dönüştürme gibi bir lüksümüz yok. O nedenle geçmişte bir şekilde diş eti hastalığına yakalanan bir insanın bunu kontrol etmeyi öğrenmesi, hekimle işbirliği içerisinde olmayı öğrenmesi lazım. Herkesin ağzında bakteri var. Herkesin ağzında mutlaka diş taşı oluşur ve diş taşı oluştuğu zaman biz normal diş fırçalama, işte diş ipi kullanma, ağız duşuyla basınçlı su püskürtmeyle falan diş taşlarını yok edemeyiz. Çünkü onlar katı oluşumlar ve dişlerin üzerine yapışan oluşumlar. O yüzden herkes mutlaka senede en az bir defa diş hekimine giderek kendisinin ev bakımıyla temizleyemediği bölgeleri diş hekimine temizleterek hem diş taşlarından arınmak hem de diş fırçasıyla ulaşamadığı derin diş eti dokularına diş hekiminin ulaşıp o bölgeleri temizletmesini sağlamak lazım. Bu yapılmadığı takdirde
Yılda bir kere kafi mi yoksa 6 ayda bir mi olması lazım?
ideali 6 ay tabii ki ama en azından bir kere. Yani bazı insanlar problem yaşamadıkları için hani 5 senede sonra diş hekimine veya problem çıktığı zaman mesela 3 sene ara vermiş, 6-7 sene ara vermiş, sonra gelen hastalarımızda biz tedavi paketleri uygulamak zorunda kalıyoruz. Çünkü birçok tahribat olmuş oluyor. Yani insanlar farkına varana kadar geçen sürede ilerleyen...
Siz az önce güzel bir şey söylediniz. Kuaföre her ay gidiyoruz ama değil mi? Her nedense diş hekimine gitmiyoruz.
Tabii yani nasıl kuaföre giderken biz saçlarımızın belimize kadar uzamasını beklemeden gidiyorsak diş hekimine de aynı prensip. Yani illa bir şey, bir ağrı, bir çürük görmek veya onu hissetmek gerekmiyor. Senede bir defa minimum 6 ayda bir ideali diş hekimine giderek ağızda olan olayları kontrol ettirmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi ağız hiçbir zaman steril olamaz. Ne kadar güzel ev bakımı, diş fırçalamayı ben aksatmıyorum. Neden çürüdü? Çürüyebilir çünkü siz ne kadar iyi fırçalasanız dahi sizin diş fırçasıyla ulaşamadığınız bölgeler vardır ağızda.
Başka etkenler de var.
Oraları profesyonel bakım ile kontrol altında tutmak lazım. Ve bu profesyonel bakım hizmetini aldığımız zaman senede bir defa en az problemleri çok başlangıç aşamasında saptayıp çok minik tedavilerle süreci devam ettiririz. Aynı şekilde bazen hastalar bize geliyor. Mesela 10 sene önce bir diş eti tedavisi görmüş. Sonunda operasyonlar, cerrahi ameliyatlar geçirmiş, sıkıntılı dönemler geçirmiş ve fakat sonra sıkılmış ve bırakmış tedaviyi ve bize geldiği zaman birçok dişini çekmek zorunda kalıyoruz falan. Yani o kadar emek sarf edildikten sonra insanlar zannediyorlar ki bu tedavi süreci sonunda hastalıktan tamamen kurtulacaklar. Hastalık tekrar emarelerini göstermeye başladığı zaman, belirtilerini ortaya koyduğu zaman bu sefer hayal kırıklığına uğruyorlar ve sanki bu tedavi edilemez bir hastalıkmış gibi bir algı ortaya çıkıyor. Bu böyle değil halbuki, kontrol edilebilir ve hayat boyu Dişeti hastalığına yakalanmış olmasına rağmen dişlerini kaybetmeden hayat boyu dişlerini insanlar kullanabilirler. Yeter ki hekimle olan işbirliğini sürekli halde tutsunlar.
Evet.